Duman. Duman kendine bir arkadaş bulmuş. O da başka bir yeni kedi. Allah'ım ben ne yapacağım ya? Bir sürü kedi geliyor eve. <laughs> Yani bu evde kedi var diye onlar da geliyor. Duman da baksan onunla ne güzel oynuyor. Duman.
Bu kediyle mi oynuyor?
He, Duman. Kız, onunla anlaşabiliyor musun sen? He? Oyun oynuyor ya. O da koltuğun altına saklanıyor. Minnak. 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 Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Çık ortaya.
Ridley.
Gel kız. Duman.